Sahabeler neler çektiler? Canlarını feda ettiler, vazgeçmediler. İşkenceler gördüler, vazgeçmediler. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ayağına taş batmasın diye ölmeyi göze aldılar. Kendilerini okların önüne attılar. Gözlerinden olup sakat kalmayı kabul ettiler. Ve sen bu sahabeden 10 tanesi hakkında hiçbir şey öğrenmediysen yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Sen senin için bu kadar fedakarlığı yapan Resulü Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı hakkında 3 tane kitap okumadıysan yazıklar olsun. Emek sarf edip öğrenmeye çalışmadıysan yazıklar olsun. Hayatını önemsemediysen yazıklar olsun. Söylemiş olduğu bir söz sana emir gibi gelmediyse yazıklar olsun. Onun sevgisi senin kalbinde üst noktalara ulaşmadıysa yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Neleri çektiler ya? Neleri kabul ettiler? Din bugünlere ulaşsın diyedir bunlar. Savaş meydanlarında can vermeyi kabul ettiler. Din bugünlere ulaşsın diyedir bunlar. Biz kendimizi ne ilan? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bize dönmüş demiş ki ümmetimden kardeşlerimi görmeyi ne çok isterdim. İşte sahabeler benim kardeşler, arkadaşlarım, siz de benim ashabımsınız, arkadaşımsınız, onlar benim kardeşlerimdir. O kardeş bugünün bizi olamayız. Biz Hazreti Peygamber'in söylemiş olduğu sözü duyuyoruz ve dönüp diyoruz ki bu zamanda bu söz mü olur ya? Biz dönüp diyoruz ki sözü duyuyoruz ya. Diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir söz sarf etmiş. Bir diyoruz ya bana mantıklı gelmedi. Ne diyor Necip Fazıl? Ne diyor Necip Fazıl? Aklın fikrin var deme. Hepsini öldür. Sana çöl gibi gelene o göl diyorsa göldür. Durum budur ya. Ama bu çöl, Resul-i Ekrem göl diyorsa o göldür. Bitti. Bitti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam söylüyor ya. Ya niçin son sözleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bizim için önemli değil ya? Hazreti Peygamber bir söz söylemiş ya. Dönüp bir bakın ya. Dönüp bir bakın geçmişe, tarihe. Peygamberlerinin sözlerini işitmeyen, peygamberlerinin sözlerine itaat etmeyen kavimlere ne olmuş dönüp bir bakın. Dönüp bir bakın Lut Aleyhisselam'ın kavmine nasıl helak olmuşlar. Dönüp bir bakın Nuh tufanında nasıl helak olmuşlar. Dönüp bir bakın. Bir bakın Salih Aleyhisselam'ın Semud kavmine nasıl helak olmuşlar. Ad kavmine bakın. Nasıl helak olmuşlar.
Dönüp bir bakın ve ibret alın. Biz bugün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü dinlemez isek, tamam belki dünyada helak olmayacağız yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın duası hasebiyle. Ancak yani ruzi mahşerde bir helak oluruz ki ne helak. Bir helak oluruz ki ne helak. Kıymetli kardeşlerim, vahyin iniş süreci benden beklediğiniz şey şuysa, vahiy şöyle indi, şöyle indi, şöyle bitti değildir sadece. Bu vahiy inerken, bu ayetler Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inerken, nazil olurken, birileri bu ayetleri işitebilmek için işkence çekmeye razı oluyordu. Birileri Kur'an ahkamını işitebilmek için gözlerini feda ediyorlardı. Birileri Kur'an'ın sözü onlara ulaşsın diye canlarını feda ediyorlardı. Bugün Kur'an okunur, adam bilmez. Nereden nereye? Kur'an'ın sözünü işitebilmek için canını feda eden Hazreti Peygamber'in arkadaşı olacak. Kur'an'ın sözünü duyduğu zaman umursamayan, umrundama, hatta alay eden Hazreti Peygamber'in kardeşi olacak. Yok öyle değil. O bahsettiği kardeşlerim kesinlikle biz değil. Olsa Mahmut Efendi Hazretleri Kudsesi. Mustafa Ekin hocamdır. Bunlardır yani. Biz değiliz. Uğraşmayın boş. Uğraşmayalım boş. Ayetler iniyor. Hazreti Peygamber'in o ayetleri birileri duysun diye Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işkence görüyor. Sırf bu ayetler daha fazla insana ulaşsın diye. Bu ayetler daha fazla insana ulaşsın diye Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zulüm görüyor. Zulüm. Niye? Bu ayetler başkasına da ulaşsın diye. Bugün o ayetler bizlere ulaştı. Ancak biz o ayetlerin hükmünü yerine getirmiyoruz. Arkadaşlar Mekke'de veyahut Medine'de kültürleri gereği insanlar, oralara Umre'ye giderseniz görürsünüz. Şu şekilde Kur'an-ı Kerimlerini alırlar. Koyarlar yere. Kafasını üzerine yatırır. Yastık niyetine kullanır Kur'an-ı Kerim'i. Bunu Medine'de falan Umre'de çok görürsünüz. Yaparlar. Kültürlere gereği bunu bu şekilde görüyorlar. Böyle yapıyorlar. Biz toplum olarak Kur'an'a önem veren bir toplumuz değil mi? Kur'an bizim için kıymetlidir. Kur'an'ı bırak yastık yapmayı, belden aşağı tutmayı uygun görmeyiz. Hep en yükseklerde tutarız. Kitaplıklarımızın en üst rafına dizeriz. En yükseklerde tutmaya çalışırız. Ancak Kur'an'ın kalıbını, yani şu kitabı, şu mushafı göklerde tutup hükmünü ayaklar altına alıyorsa bu mahşerde bizi kurtarmayacak. Bunu yukarıda tuttuğumuz gibi hükmünü de yukarıda tutmamız gerekir. Kur'an hükmünü yukarıda tutmamız gerekir ki Kur'an yarın bize şefaatçi olsun. Kur'an tamam yüksekte, kitaplığın en üst rafında. Ama sadece orada kalmış.
Sadece orada kalmış. Biz onu yüksekte tuttuğumuz gibi hükmünü de yüksekte tutmaz isek bizler de yazıklar olsun.
Allahümme salli ala Mustafa.